Ay, çok yoruldum. Şurada biraz soluklanayım bari. Aa, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de sizi iyi gördüm. Ben biraz yorgunum. Niye yorulduğumu mu soruyorsunuz? Hemen anlatayım. Bugün bizim mahalledeki bir okulda sınav varmış. Çocuklardan biri de gece geç yatıp sabah kalkamadığı için sınava geç kalmış. Koşarak yetişmeye çalışıyordu ama o kadar yorulmuştu ki nefes nefese kaldı. Sonra sınava yetişemeyeceğini düşünerek yere çöküp ağlamaya başladı. Ben de hemen yanına gittim. Onu sırtıma aldım. Sonra koşmaya başladım. Biliyorsunuz ki eşekler çok iyi bineklerdir. En kestirme ve en düz yollardan geçtik ve onu tam vaktinde sınava yetiştirdim. Sağ olsun suyunu benimle paylaşmak istedi ama kabul etmedim. Çünkü onun da sınavda suya ihtiyacı olacaktı. Sevinçten ağlayarak sınıfına koştu ve ben de mutlu bir şekilde oradan ayrıldım. Başımdan geçen bu olayı size anlattım çünkü yarın öbür gün siz de sınava gireceksiniz. Eğer vaktinde uyumazsanız siz de bu çocuk gibi sınava geç kalabilirsiniz ve bütün emekleriniz boşa gidebilir. Hem erken uyumanın vücudumuza pek çok yararı var. Mesela erken uyuyan çocuklar daha hızlı büyürler. Boyları çok daha uzuyor ve kemikleri daha sağlıklı oluyor. Erken uyursanız sabahları daha zinde, daha mutlu uyanırsınız. Gün boyu size yetecek enerjiniz olur ve hiç yorgun hissetmezsiniz. Mesela ben akşam saat on buçukta mutlaka uyumaya başlarım. Sabah da en geç yedide uyanırım ve yük taşıyacak kadar enerjim olur. Eğer siz de çok güçlü ve çok enerjik olmak istiyorsanız erken uyuyup erken kalkacaksınız. Ay, çok konuştuğum için çok susadım. Şimdi mahalledeki iyi insanların koyduğu su kapları sayesinde susuzluğumu gidereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.